Rüzgar boğazın sularını yalarken elindeki tabancayı şakağıma dayadım. "Bırakın gideyim," diye fısıldadım. Sesim titreyerek. Çünkü o an Aydın'ın yüzü aklımda dönüp duruyordu, o son bakış. O veda öpücüğü gibi yakıcı. Ama kurşun namludan fırlamadan. Kapı gürültüyle açıldı ve babamın haykırışı odamı doldurdu. "Oğlum. Ne yapıyorsun sen?" Ben Ayaz'dım. 28 yaşında bir deniz piyadesi. İstanbul'un gri gökyüzü altında büyümüş. Denizin tuzlu kokusuyla yoğrulmuş bir adam. Hayatım. Gemilerin güvertesinde geçen nöbetler. Emirlerin gölgesinde ezilen ruhumla doluydu. Ama her şey o yaz akşamı Aydın'la tanıştığımda değişti. O, bir ressamın fırçasından fırlamış gibiydi, aydın saçları rüzgarda dalgalanan. Gözleri Ege'nin mavisiyle parlayan. 25 yaşında bir sanatçı. Karaköy'ün dar sokaklarında. Bir sergi açılışında göz göze geldik. Kalbim o an ilk kez denizin fırtınasından daha şiddetli bir dalgaya kapıldı. O gece serginin kalabalığında sohbet ettik. Konuşması boğazın suları gibi akıcı ve derin, gülüşü ay ışığının gemiye yansıması gibi büyüleyici. "Deniz seni nasıl esir aldı?" diye sordu. Parmakları bir kadeh şarabın kenarında gezdirirken. Ben de anlattım, babamın mirası. Dedemin kaptanlığı. Üniformanın ağırlığı. O dinledi. Gözleri hiç ayrılmadı benden. Saatler geçti. Kalabalık dağıldı. Ama biz kaldık. Sokak lambalarının altında yürürken. Elimi tuttu, o dokunuş. Hayatımın en tehlikeli emriydi. "Gel. Atölyeme gidelim," dedi fısıltıyla. Gittik. Atölyesi. Tophane'nin eski bir binasında. Tuval dolu bir sığınaktı. Orada ilk kez kendimi gerçekten gördüm, üniformamın altında. Bir adam olarak. Aşkımız gizli bir limanda demir attı. Haftalarca. Gemiden izin aldığımda onun yanına koştum. Sabahları kahve içtik. Boğazı izleyerek, akşamları atölyesinde resimler yaptık, o beni çizdi. Ben onu seyrettim. "Sen bir fırtınasın, Ayaz," derdi. Fırçasını tuvale sürerken. Ama ben o fırtınada yelken açmak istiyorum. Ben gülerdim. Ama içimde korku büyürdü.
Trakya'nın köylerinden gelen ben. Babamın erkek adam sever, evlenir, çocuk yapar sözleriyle büyümüştüm. Aydın ise İzmir'in özgür rüzgarlarında doğmuş. Ailesi sanatla yoğrulmuş bir ruhtu. Farkımız aşkımızı daha da alevli kılıyordu. Bir gece Galata Köprüsü'nün altında yağmur yağıyordu. Islanmış üniformamla ona sarıldım. Seni seviyorum, dedim ilk kez. Sesim denizin uğultusuna karışarak. O gözyaşlarını yağmura karıştırdı, ben de seni. Ayaz. Sonsuza dek. O gece söz verdik birbirimize, gizli bir yemin. Nikah gibi. Ama gerçek nikah. O imkansız bir hayaldi. Orduda eşcinsellik bir utanç lekesiydi, toplumda ise bir skandal. Yine de hayaller kurduk, bir gün. Uzak bir kıyıda. Sadece ikimiz için bir tören. Zaman aktı. Ayrılıklar başladı. Gemiye döndüm. Ege'nin dalgalarında Aydın'ı özledim. Mektuplar yazdık, deniz seni kıskanıyor. Çünkü seninle olmak istiyor, diye bitirirdi mektuplarını. Ben cevap verirdim, ama ben sadece senin limanındayım. Aylarca böyle sürdü. Ta ki o korkunç gün gelene kadar. Gemideydik. Çanakkale açıklarında. Bir tatbikat sırasında. Telsizden haber geldi, acil. İstanbul'a dönün. Kalbim durdu. Aydın'ın atölyesine koştum. Kapıyı kırarcasına açtım. İçerisi karanlık. Tuval yere saçılmış. O köşede oturuyordu. Yüzü solgun. Ne oldu, diye sordum. Diz çökerek. Gözyaşları aktı, ailem öğrendi. Ayaz. Bir mektubunu buldular. Babam beni reddetti. Bu evden çık. Bir daha gelme, dedi. O an dünyam çöktü. Onu kucakladım. Ama içimde fırtına kopuyordu. Benim ailem. Onlar hala bilmiyordu. Babam emekli bir astsubay. Oğlunun sapkın olduğunu duyarsa ne yapardı? O geceden sonra her şey değişti. Aydın ailesinden koptu, ben üniformamın altında daha derin saklandım.
Gizli buluşmalarımız korkuyla doluydu. Bir keresinde Beyoğlu'nun ara sokaklarında yürürken bir grup genç bize laf attı. Ne o? Sevgililer mi? Kahkaha attılar. Ama gözlerindeki nefret bıçak gibiydi. Koşarak kaçtık. Kalp atışlarımız sokaklarda yankılandı. Neden bu kadar zor, diye sordu Aydın. Nefes nefese. Çünkü biz Trakya'nın rüzgarı gibi özgür doğmadık, dedim. Ama içten içe biliyordum, bu aşk bir devrimdi. Yaz bitti. Sonbahar geldi. Ben yeni bir göreve atandım Karadeniz'e. Fırtınalı sulara. Ayrılık acısı beni yuttu. Gemide geceleri uyanık kalırdım, yıldızlara bakar. Onun adını fısıldardım. Bir mektup geldi, Ayaz. Dayan. Bir gün her şeyi değiştireceğiz. Belki bir nikahla. O kelimeler üniformamın düğmelerini açtı, içimdeki adamı serbest bıraktı. Karar verdim, döneceğim. Açıklayacağım. Ama kader başka planlar yapmıştı. Döndüğümde İstanbul kar altındaydı. Havaalanından iner inmez telefonum çaldı. Babam, eve gel. Oğlum. Önemli bir konuşma var. Kalbim sıkıştı. Eve vardığımda salon dolu amcalar, teyzeler, kuzenler. Ortada bir fotoğraf, ben ve Aydın. Atölyede sarılmış. Bu ne lan, diye kükredi babam. Eli havada. Ordu seni kovacak. Aile rezil olacak. Gözyaşları aktı yanaklarımdan. Ama durmadım, baba. O benim sevdiğim adam. Onu bırakmam. Sessizlik çöktü. Sonra tokat geldi, yüzüm yandı. Defol evimden. Haykırdı. Koşarak çıktım. Sokaklara daldım. Kar tuz gibi eriyordu yaralarımda. Aydın'ı buldum. Atölyesinde. Her şey bitti, dedim. Kapıyı kapatarak. O beni kucakladı. Hayır. Ayaz. Başlıyoruz. O gece plan yaptık. Gizli bir nikah, sadece yakın bir arkadaş. Bir imam ki bizi anlayan. Ama haber sızdı.
Bir kuzenim sosyal medyada paylaştı, ailemizdeki skandal. İnternet patladı. Gazeteler manşet attı, deniz piyadesi eşcinsel nikahı. Dünya ayağa kalktı, nefret yorumları. Tehditler yağdı. Ordudan çağrı geldi, istifa et. Yoksa mahkeme. Kaosun ortasında. Biz birbirimize sarıldık. Aydın bir resim yaptı, ikimiz. Boğazın üzerinde uçan iki martı. Bu bizim hikayemiz, dedi. Ben üniformamı çıkardım ilk kez. Özgür hissettim. Nikah günü geldi. Küçük bir camide. Sadece 3 kişi, biz. İmam ve bir tanık. Evet, dedik. Ellerimiz titreyerek. Dışarıda kalabalık toplanmıştı, gazeteciler. Protestocular. Ama biz birbirimize baktık. O an dünya durdu. Hayat devam etti. Yaralı ama güçlü. Ben bir balıkçı teknesinde çalıştım, Aydın resimleri sattı. Ailemiz yavaş yavaş yumuşadı, annem gizlice ziyarete geldi. Oğlum, mutluluğun buysa, dedi. Gözyaşlarıyla. Toplum hala fırtınalı. Ama biz denizin gibi dalgaları aştık. Aşkımız bir efsane oldu, Trakya'nın rüzgarlarında anlatılan. Kar boğazı örterken nikahımızdan sonraki ilk sabahı hatırlıyorum. Uyanınca Aydın'ın yüzüne baktım huzurlu. Sanki fırtına geçmişti. Ama telefonum titriyordu, yüzlerce mesaj. Öfke dolu. Sapıklar. Orduyu lekelediniz. Ordudan resmi yazı, disiplinsiz davranış nedeniyle ihraç edildiniz. Göğsüm sıkıştı. Ama Aydın'ın eli omzumda, biz özgürüz artık. Ayaz. Üniforma değil. Kalp giyiyoruz. O gün Tophane'ye indik. Sokaklar fısıldıyordu, bakışlar. Mırıltılar. Bir fırıncı ekmek verirken, Allah belanızı versin, dedi alçak sesle. Başımı eğdim. Ama Aydın durdu, teşekkürler. Ama biz sadece seviyoruz. Gururu beni ayakta tuttu. Eve dönerken Galata Kulesi'nin gölgesinde oturduk. Pişman mısın, diye sordum. Güldü, sana mı? Asla. Bu bir tablo gibi, renkler karanlık olsa da ışık var. Günler geçti. Yalnızlık çöktü. Arkadaşlar uzaklaştı, eski yoldaşlarım telsizden bile kesildi.
Babamdan haber yok, sadece bir mektup, utanç veriyorsun. Gözyaşlarımı yuttum. Denize gittim. Balıkçı teknesinde. Ağları çekerken. Dalgalarla konuştum, neden bu kadar acı? Cevap. Rüzgar da geldi, çünkü değerli olan. Bedava değil. Aydın. Atölyesinde çalışıyordu, bizim hikayemizi resmediyordu. Bir sergi planladı, aşkın renkleri. Davetiyeleri gönderdi. Ama reddedildi. Galeri sahipleri, skandal istemiyoruz. Yine de ısrar etti. Küçük bir mekanda açtık, Karaköy'ün bir bodrum katında. O gece 10 kişi geldi, birkaç sanatçı dost. Bir gazeteci. Ve şaşırtıcı şekilde annem. Kapıdan girerken gözleri doluydu. Oğlum, dedi. Aydın'ı kucaklayarak. O an ailemizin ilk barışıydı. Sergi fırtına kopardı. Fotoğraflar sosyal medyada yayıldı. Eşcinsel çiftin sergisi. Destek mesajları yağdı, gençler. Cesurlar, diye yazdı. Ama nefret de, tehditler. Camlara taşlar. Bir gece atölyeye saldırdılar, tuval yırtıldı. Boyalar döküldü. Aydın yaralıydı, Ayaz. Korkuyorum. Onu sardım, birlikteyiz. Bu bizim savaşımız. O kış bir umut doğdu. Bir dernekten teklif, hikayenizi anlatın. Farkındalık yaratın. Konuşma yaptık. İstanbul Üniversitesi'nde. Kalabalık, karışık alkışlar. Yuhalamalar. Ben mikrofonu aldım, ben bir deniz piyadesiyim. Sevdiğim adamı seçtim. Üniformam altında sakladım. Ama artık özgürüm. Aydın ekledi, aşk sınır tanımaz. Trakya'dan Ege'ye. Hepimizin hakkı. O gece değişim hissettik, bir kıvılcım. Bahar geldi. Yaralar iyileşti. Annem babamı ikna etti, bir akşam yemeği. Masada sessizlik. Babam başını eğdi, oğlum. Anlamadım. Ama mutluluğun buysa. Özür diledi. Elimi sıktı. Gözyaşları aktı, yılların acısı eridi. Aydın gülümsedi, hoş geldiniz. Aile. Ama fırtına bitmedi. Ordu davası açıldı, disiplinsizlik. Mahkeme salonunda üniformasız durdum. Savcı, ülkenin onurunu lekelediniz. Ben, sevgi leke değil. Onurdur. Tanıklar geldi, eski komutanım, Ayaz. En iyi askerdi.
Kalbi temiz. Karar, beraat. Dışarıda. Kalabalık bu kez. Gökkuşağı bayrakları. Yaz döndü. Düğünümüzün yıl dönümü. Boğaz'da bir tekne kiraladık sadece biz. Martılar. Seni sevmek. En güzel emir, dedim. O öptü ve ben. Sonsuza dek emrine amade. Dünya hala sallanıyordu. Ama biz limandaydık. Yıl dönümümüzden sonra. Hayat bir ritme oturdu, sakin. Ama kırılgan. Balıkçı teknemde çalışıyordum. Sabahları ağlar. Akşamları Aydın'a dönüyordum. O yeni bir sergi hazırlıyordu, Gizli Limanlar. Tuvalde. Bizim gibi çiftler, saklı aşklar. Trakya'nın köylerinden İstanbul'un sokaklarına. Bu başkalarına umut olsun, derdi. Fırçasını daldırırken. Ama gölgeler uzundu. Bir gün eski bir yoldaşım aradı, Ayaz. Dikkat et. Bazıları kinli. Gece. Kapı çalındı, iki adam. Maskeli. Skandalciler. Bedelini ödeyeceksiniz, dediler. Bıçaklar parıldıyordu. Mücadele ettik ben. Denizdeki gibi yumruk attım, Aydın. Bir sandalye kaptı. Polis geldiğinde. Yaralıydık. Hastanede. El ele, neden bitmiyor, diye sordum. Çünkü değişim savaş gerektirir, dedi o. Bandajlı eliyle saçlarımı okşayarak. O saldırı medyayı yeniden alevlendirdi. Röportaj teklifleri yağdı CNN Türk, BBC. Kabul ettik birini, aşkımız bir devrim. Stüdyoda. Işıklar altında. Anlattık. Ben, üniformam altında sakladım. Çünkü korktum. Ama korku sevgiden büyük değil. Aydın, düğünümüz dünyayı ayağa kaldırdı. Ama biz hala ayaktayız. Yayınlandıktan sonra destek dalgası geldi, mektuplar. Teşekkürler. Cesaret verdiniz diye. Bir genç İntihardan vazgeçtiğimiz için yazdı, sizin gibi olmak istiyorum. Ama ailemizde yeni fırtına, Aydın'ın babası. Bir mektupla döndü. Oğlum. Affet. Anlamadım. Ama şimdi görüyorum, mutluluğun bu. Gözyaşlarıyla okuduk. Hafta sonu. İzmir'e gittik. Evleri. Zeytin ağaçları arasında Ege'nin kokusu.
Babası. Kapıda, hoş geldiniz. Oğullarım. O kelime oğullarım kalbimizi eritti. Yemekte. Hikayemizi dinledi, zor olmuş. Ama aşk. Her şeye değer. Anneleri sarıldı, torun isterdik. Ama mutluluğunuz yeter. Dönüşte. Bir plan yaptık, bir kitap yazacaktık. Ben. Anılarımı, Aydın. Çizimlerini. Deniz altındaki aşk adını koyduk. Yayın evi bulduk küçük. Ama cesur. Lansman. Beyoğlu'nda kalabalık. Bu kez dost dolu. Kitap. Bestseller oldu. Okuyucular, Trakya'nın sesi oldunuz. Ama eleştirmenler, propaganda. Umursamadık. Sonbaharda. Bir davet, Londra'daki LGBT festivali. Uçakla gittik, özgürlük havası. Bayraklar dalgalı. Konuşmamız ayakta alkışlandı. Türkiye'den selam, dedim. Dönüşte. Havaalanında. Bir sürpriz, havalimanı çalışanları. Çiçek verdi. Hoş geldiniz. Kahramanlar. Kış bastırdı. Ama içimiz sıcaktı. Bir akşam. Boğaz kenarında yürüdük. Çocuk ister miydin, diye sordum. Düşündü, belki evlat ediniriz. Bir gün. Güldük, hayaller. Artık gerçekti. Ama en büyük sınav. Baharda geldi. Ordu'dan eski dava yeniden açıldı, milli güvenlik tehdidi. Mahkeme. İstanbul Adliyesi'nde. Kalabalık toplandı, destekçiler. Protestocular. İçeride. Hakim, savunma. Ben ayağa kalktım, sevgim. Tehdit değil. Birlik. Güçtür. Aydın tanık, Ayaz. Benim kahramanım. Karar, kapatma. Dışarıda. Zafer çığlıkları. O gece. Kutladık, şarap. Müzik. Dünya değişti, dedim. O, biz değiştirdik. Evet. Düğünümüz ayağa kaldırmıştı ama biz yeniden doğmuştuk. Zaferin tadı tatlıydı. Ama kısa sürdü. Kitabımız uluslararası basıldı, New York Times'ta inceleme, Türkiye'nin gizli aşkı. Davetler yağdı, Berlin. San Francisco. Gittik. Anlattık. Her sahnede bir hikaye duydum, siz sayesinde çıktım dolaptan. Gözyaşları. Alkışlar, değişim. Yayılıyordu.
Türkiye'de ise yasa tasarısı gündemde, eşcinsel hakları. Adımız tartışmalarda geçti. Milletvekilleri, bu çift gibi. Herkes özgür olsun. Ama muhalifler, ahlaksızlık. Sokak protestoları, gökkuşağı vs. Bayraklar. Bir gün. Taksim'de yürüdük el ele. Kalabalığın ortasında. Taşlar yağdı. Ama polis korudu. Korkma, dedi Aydın. Sıkı tutarak. Ailelerimiz birleşti, annemle Aydın'ın annesi. Yemekler düzenledi. Babalar rakı içerken sohbet etti, zor zamanlar yaşadık. Barış yavaş ama kalıcıydı. Bir yaz günü. Aile pikniği Boğaz'da. Teknede. Kahkahalar. Denizin şırıltısı. Torun, diye şakalaştı Aydın'ın babası. Güldük, belki bir gün. Ama içimde eski yaralar kabardı. Gece kabuslar, üniformamda. Mahkemede. Aydın uyandırırdı, buradayım. Terapiye başladık, bir psikolog. Travma aşkı güçlendirir. Evet. Güçlenmiştik. Sonbaharda. Büyük bir fırsat, bir film, bizim hikayemiz. Senarist tanıştı, gerçek olmalı. Çekimler başladı Karaköy. Boğaz. Ben danışman, o sahne. Gerçekti. Premier. Kan. Kırmızı halı. Flaşlar. Teşekkürler. Ayaz ve Aydın. Alkışlar. Gözyaşları. Film. Oscar aldı, en iyi yabancı film. Dönüşte. Kahraman gibi karşılandık. Havalimanında. Kalabalık, aşk kazandı. Ama nefret hala, bir mektup. Zehirli, ölün. Güvenlik artırdık. Ama korkmadık. Kışın. Evlat edinme başvurusu yaptık bir yetimhane. Küçük bir oğlan, Deniz. 6 yaşında. Gözleri Aydın'ınki gibi mavi. Baba, dedi ilk kez. Kalbimiz eridi. Evimiz doldu oyuncaklar. Kahkahalar. Aile büyüdü. Bahar geldi. Yıl dönümümüz. Tekne turu. Martılarla. Hayat bir rüya, dedim. O seninle gerçek. Dünya hala sallanıyordu ama biz kaya gibiydik. Yıllar aktı. Deniz büyüdü, 10 yaşına bastı. Okulda iki babam var diye övünürdü. Gururumuzdu o. Deniz'in mirası.
Ben balıkçılıktan vazgeçtim, bir dernek kurdum, Gizli Limanlar Vakfı. Gençlere destek, danışmanlık. Sanat atölyeleri. Aydın. Yönetici, ressamlık. Aktivizmle birleşti. Toplum değişiyordu, yasalar gevşedi. Düğünlerimiz yasal oldu. İlk resmi nikahımız. Sembolik ama kalabalık. 1000 kişi. Boğaz'da. Teknede. Konuşma, biz öncüydük. Şimdi. Sıra sizde. Alkışlar. Gökkuşağı. Ama kayıplar da vardı. Babam hastalandı, son günleri. Yatağında, oğlum. Gurur duyuyorum. Elimi tuttu. Veda etti. Cenazede. Aydın yanımda, o. Affetti. Gözyaşlarımız denize karıştı. Deniz'in ergenliği geldi, okulda zorbalık, gay babalar. Dövüştü bir gün. Okula gittik, oğlumuzu koruyun. Değişim yavaş ama biz örnek olduk. O resme başladı Aydın gibi. Baba, senin aşkın ilhamım, dedi. 20. yıl dönümümüz, Paris'e gittik. Eyfel altında. Seni sevmek. Hayatımın en güzel fırtınası, dedim. O ve ben. O fırtınada yelken açtım. Dönüşte. Kitap ikinci baskı anılarımız. Yeni nesle. Yaşlandık, 40'lı yaşlar. Saçlarda aklar. Hala el ele. Boğazı izleriz. Dünya ayağa kalkmıştı ama biz dimdik. Aşkımız. Trakya'nın efsanesi, deniz piyadesi. Sevgisini sakladı, düğün. Umudu getirdi. Son söz, sevmek. En cesur emir. Ve biz onu yerine getirdik.